İşte böyle koyarlar oğlum, siz kimsiniz lan Beşiktaş'a şekil şukul yapacaksınız. Adam olunca adam böyle de eleriz, on kişiyle de eleriz. Ulan öyle bir kırmızı kart var mı? Beyler böyle bir kırmızı kart olabilir mi ya? Ulan şaka diyeceğim, şaka desem şakadan bu Türk takımlarına yani bize karşı bir garezleri var, ben anlamadım sanmayın. Adana'da on kişi bitirdi. Ulan dörtte dört yaptık la, hepimiz geçtik turu. <laughs> Yani şimdi beyler benim turu geçeceğim zaten belliydi de Beşiktaş'ın turu geçmesine şaşırdım açıkçası. Helal olsun ya. Adana Demirspor'a da helal olsun. Harbiden o nasıl bir kırmızı ya? <laughs> Helal lan sana, gerçekten adamın dibisin, gerçekten de helal olsun. Adamlar oturdukları yeri söküp attılar Beşiktaş gol attı. Bu ne biçim bir şey ya? Nasıl bir çirkef bir taraftar bunlar. Bir de soyunmuşlar oradan onların kafasına. Lan oğlum sakin, burada ben varım. Sen niye bu kadar heyecan yaptın? Ama şaşırtıyorsunuz beni, bak ağlayacağım şimdi, çok duygusallaşıyorum. Bu arada Amert ne koydu be. Has topçu has. Tebrikler çocuklar.
Penceresiz kaldım anne.